Allbatross Yatırım.
Şöyle bir kısaca bir haftada neler yaşadık bir onun özetini geçelim endeksle alakalı.
Hı hı.
Sonra da istersen e, hisseleri almaya başlarız.
Evet.
Geçen hafta e, Cuma günü e, bir haber akışıyla seansa başlamıştık. Hem bankacılık tarafında enflasyon muhasebesinin kaldırılması hem de açığa satış yasağının iki Ocak'ta kaldırılmasıyla alakalı e, bir gap'le çalışımız olmuştu. Teknik anlamda bir gap bırakmıştık. E, dokuz bin dokuz yüz seksen yetmiş tarafında bir gap bırakmıştık. Akabinde hafta sonu Suriye tarafından gelen gelişmeler neticesinde de e, pazartesi günü yine seansa gap açarak başladık. E, Suriye tarafında yeniden Suriye'nin yeniden inşası demek daha doğru olur. E, bu tarafta beklentilerle beraber hem demir çelik tarafında hem çimentolar tarafında güzel alışlar görmüştük. İkinci gap'imiz gelmişti teknik anlamda. E, biz salı gününden e, bugüne kadar olan seans aralığında da birazcık da e, soğutma, e, kâr realizasyonun geldiği e, seanslar gördük iki üç gün boyunca. E, teknik anlamda hareketin bu denli e, gap atarak gitmesinden ziyade biraz daha bu bölgeyi doldurarak veya da düzeltme yaparak gitmesi daha sağlıklı öncelikle endeks adına. E, bugün de baktığımızda biz endeks tarafında Cuma günkü bıraktığımız gap'e kadar bir geri çekilme yaşadık. Aslında başladığımız noktaya geri döndük Cuma günü kapanışından bu yana. Bugün de oradaki gap'i kapatıp güzel de bir teknik olarak hacimle beraber de seansın son bir saatine yakın bir sürede e, güzel bir hareket gördük. En azından haftayı haftalık kapanışa teknik olarak baktığımızda böyle son derece güzel e, bir teknik tabloyla karşımıza böyle keyifli bir şekilde hafta sonu gireceğiz gibi gözüküyor. Hafta sonu eğer ki e, bu teknik yapıyı bozacak bir haber akışı gelmezse diyelim, endeksin özetini bu şekilde yapalım.
Peki, süper. Ee, endeks tarafında ilave edeceğin bir şey var mı?
Ee, şöyle seviye olarak ben bir endeksle alakalı e, herkesin malumu on bin iki yüz seviyesi, on bin iki yüz seviyesini biz Ağustos'tan beri aşamıyoruz.
Hı hı.
Yani biz genel anlamda evet yukarı yönlü buradaki artık konsolidasyon bölgesi tamamlanacaksa on bin iki yüz üstü bölgede kalıcı olmak istiyoruz. Ha, bu noktada evet önümüzde bir faiz tarafı var e, ayın yirmi altısında. E, buraya kadar belki işte pozisyonlar, buradaki fiyatlamalar, buranın geçiriminde yeni bir e, haber akışı veyahut da yeni bir hikaye tarafında belki bir yönelim hareketler görebiliriz. Ama onun dışında on bin iki yüz tarafı yine e, bu aşağıdan alınan pozisyonların belki tekrardan kar realizasyonu için önemli seviye olacak. Aşağı tarafta da orta vadeli tarafta diyelim dokuz bin dokuz yüz seksen bölgesi önemli bir destek, en azından bu son görüntüyü koruyan. Aşağısında eğer ki bozum olursa dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin yedi yüz, dokuz bin yedi yüz yetmiş zamansallığı da değişir ama dokuz bin sekiz yüz diyelim biz ona. E, bu bölgelerde bizim son Kasım'da başlayan yükselen trendimizin desteği olarak karşımıza çıkacak.
Peki. Sertaç Akeke burada, iyi yayınlar demiş. Hasan burada, Seda burada. E, allbatross ekibi tamamlandı arkadaşlar.
İyi.
Birkaç kişi eksik. Onlar da gelsin. <laughs> Süper. E, hadi o zaman e, hisselere geçelim.
Süper.
İlk sorulan hisse Şok Market'te.
Süper. Hemen şok market tarafına bakalım.
E, genel anlamda teknik olarak baktığımızda diğer perakende sektöründe aslında olumsuz ayrışan hisselerdendi ki e, bu hafta iki gün önce dün e, bir rapor daha geldi J P Morgan tarafından. Şok Market tarafında orada e, hedef fiyat revizasyonu da aşağı yönlü bağımlı oldu diğer e, Migros ve hatta BİM e, marketine göre. E, teknik olarak e, yükselen, e, şöyle söyleyeyim, düşen trendini halen e, açtıktan sonra yeteri kadar bir istek olmadı e, şok marketler grubunda. E, şu an için baktığımızda yine teknik anlamda çok iyi gözükmüyor. Daha dönüş mumu gelmemiş. E, bu noktada elinde pozisyon olan yatırımcılar tarafında e, aşağılarda kırk seksen bölgesi önemli olacak destek noktası olarak. Yukarı seviyelerde hissenin en azından tekrardan var olan momentumu eşlik etmesi için de takip edeceğimiz seviye kırk üç elli, kırk üç elli üstünde günlük kapanışlar görmemiz lazım. En azından bu sondaki düşüşün e, yukarı yönlü tamamlanması adına. Yukarıda kırk üç elli diyelim, aşağılarda kırk seksen destekleyelim şok marketler için.
Peki Turkcell var.
Turkcell. Turkcell de e, bugünün son e, dakikalarında güzel bir atak yaptı. Oradaki grafik oluşumu şu an için e, güzel. Hemen bakalım. Bugün seansta, yani şöyle biraz da kısa vadedeki pozisyonlarda e, yukarı yönlü ataklarda doksan dört bölgesi önemliydi. doksan dört bölgesi üstünde kaldıkça saatlik kapanışlarda ya da günlük periyotlarda yukarı momentum isteği devam edecektir e, Turkcell tarafında. E, bu noktada biraz daha kısa vade tarafında hareket edenler için aşağıda e, doksan üç elli bölgesi destek olarak takip edilebilir. Yukarı hamlelerde de ilk aşamada yukarıda doksan sekiz otuz bölgesi direnç olarak karşımıza çıkabilir Turkcell tarafında. doksan sekiz bölgesi geçiminde de yukarıda yüz üç lira bölgesi direnç olarak izleyebiliriz ama teknik anlamda en azından e, son düşüş yapısını yukarı mumla güzel bir şekilde kapattı. Haftalık kapanışı güzel geldi. E, bu noktada yukarı yönlü hareketlerde doksan sekiz elli seviyesini takip edebiliriz direnç anlamında.
Peki Mega Metal var.
Hemen bakalım Megametal. Megametal bugün seansı dört nokta altmış üç yükselişle kapatmış. Güzel bir mum gelmiş ama yine bu tarafta tam olarak buradaki düşen trendin bittiğini, bittiğini söylemek için yukarı hamlelerde otuz beş lira seviyesi üstünde günlük kapanışlar şayet alabilirse otuz beş üstünde daha istekli düşen trendini kırdı diyeceğimiz bir teknik yapıya e, kavuşabilir e, Megametal tarafı. Aşağı yönlü geri çekimlerde de en sonki destek e, otuz iki bandındaki destek güzel çalışıyor. otuz ikinin aşağısında elinde pozisyon olan yatırımcılar için otuz iki lira destek seviyesi, yukarıda da otuz beş lira artık düşen trendini kırıyor. Daha pozitif tabloyu görmek için önemli olacaktır Megametal'de.
Pekala. Pekala. Galata Wind var.
Galata Wind.
Galata Wind'de e, son haftalarda dipten yaklaşık yüzde otuzluk güzel bir yükseliş yapmış. E, son haftalarda zaten yine enerji hareketi, yine Suriye'nin yeniden yapılanması anlamında enerji sektörü tarafında da güzel hareketler gördük sektör olarak. E, burada da e, birazcık zorlanacağı bölgelere doğru gelmişiz. otuz bir lira seviyesi. E, teknik anlamda burada böyle bir çanak yapısını dolduracak görünümü sunuyor. otuz bir lira üstü günlük kapanışlarda tekrardan kendisine belli bir mesafe açabilir. Direnç seviyesi olarak burada otuz bir lira bölgesini izleyebiliriz Galata Wind tarafında. Aşağı geri çekilmelerde hisse birazcık hızlı yol aldığı için son e, dönemde birazcık e, destekleri aşağı seviyelerde kalmış. Günlük periyotta takip edenler için aşağıda yirmi sekiz lira yirmi kuruş seviyeleri destek olarak e, izleyebiliriz Galata Wind tarafında.
Peki Akbank var.
Bankacılık sektörü geçen haftadan beri çok e, testleri volatil bir tabloya sundu. E, ki burada bir e, fon satış tarafı da vardı e, Serra Sabancı tarafında. Birazcık tahta o yüzden hareketi volatil geçti Akbank tarafında. E, teknik anlamda tam olarak yapı bozulmuş değil. Halen de ana düşen trendin üstünde. E, bugün de yine e, Cuma günkü bıraktığı gap'i o bankacılık tarafında enflasyon muhasebesinin kaldırmasından sonraki açılan seanstaki gap'ini kapattı. E, bu noktada aşağı yönlü e, fiyat hareketlerinde altmış iki yetmiş seviyesi destek olarak takip edeceğimiz seviye olarak izleyebiliriz Akbank tarafında. Yukarı hamlelerin devamını görmek açısından da ilk seviyemiz e, Cuma seansında e, görmüş olduğu, test etmiş olduğu altmış altı lira elli kuruş seviyesi günlük bantta önemli bir eşik seviyesi. Bunun üstünde günlük kapanışlar alırsa Akbank tarafında tekrardan yeni bir bant oluşumu e, teknik anlamda izleyebiliriz.
Pekala. Net Holding.
E, Net Holding tarafı da yatırımcının memnun eden hisselerden e, altı ay seviyesine gelmiş. Bugün de e, şöyle bakıyorum. Evet, son zamanların en yüksek seviyesinde kapanış almış. elli lira altmış kuruş seviyesinde. Şu an için bir tarih fiyatlama içerisinde. E, hemen şöyle bir bakalım. En yakın dirençler neresi olabilir diye. <clears throat> Ortalama bir yıllık trendinde, kanal trendinde yukarıdaki hareketlerin devamında elli üç altmış kanal direnci olarak e, takip edebiliriz Net Holding tarafında. Aşağı yönlü fiyat hareketlerinde son tarafta oluşmuş olduğu direnç e, tarihi zirvesi olan kırk sekiz lirada önemli bir destek bandı olarak izleyebiliriz. kırk sekiz lira elinde var olan e, yatırımcılar için kırk sekiz lira önemli bir destek seviyesi. Yukarı hareketlerde de kanal direnci olan elli üç doksan elli dört, elli dört lira bölgesi diyelim biz ona. E, bu bölgede de kanal direnci e, karşımıza çıkacak Net Holding tarafında.
Peki Kocaer var.
Kocaer'de ana düşen trendini e, bu Kasım ayı içerisinde kıran, e, tekrardan görünüm olarak, teknik görünüm olarak pozitif e, tarafa geçen hisse senetlerinden bir tanesi. E, son yapıda ufak bir çanak oluşumu var. E, burada çanak tarafının tamamlama seviyesi on beş altmış. Şayet on beş altmış üstünde günlük kapanış alabilirsek biz Kocaer tarafında teknik anlamda yukarı yönlü fiyat hareketinin önü açılmış olacak. E, burada e, ters senaryoda ise buradaki yapı birazcık Tobo tarafına dönecekse de aşağılarda on dört yirmi, on dört otuz bandına kadar bir geri çekimi yapabilir. Geri çekimlerde on dört yirmi, on dört otuz bandı takip edebilir. Yukarı yönlü fiyat hareketlerinde en önemli direnç seviyesi olan da on beş altmış seviyesi üstündeki kapanışlarda da e, hatta kırılımlarda da yukarı yönlü fiyat hareketlerinin devamı da izlenebilir Kocaer tarafında.
Peki Vestel var.
Mesela de bu hafta hızlı hisselerden bir tanesi seans içerisinde güzel, bu hafta güzel primler de oluşturdu. Ee, kırmış olduğu seviye Vestel'de altmış sekiz lira. altmış sekiz lira önemli bant olarak takip edebiliriz Vestel'i. E, geri çekmelerde altmış sekiz önemli destek olarak çalış, çalışacaktır. E, bu tarafta elinde pozisyon olan yatırımcılar için altmış sekiz lira seviyesi aşağı takip edilebilir. Yukarı yönlü fiyat hareketlerinde tekrardan yetmiş iki altmış, burası direnç e, olarak çalışacaktır. yetmiş iki altmış, yetmiş üç lira bölgesi üstünde diyelim hatta. Burası birazcık bir bant bölgesi. Bu bölge üstünde günlük kapanışlar görürsek Vestel'de başlayan hareketin devamlılığını e, görebiliriz.
Pekala. Ülker var.
Hemen Ülker'e bakalım.
Hı hı.
Ülker'de e, Temmuz ayında yüz seksen sekiz liradan e, beri gelen düşüş trendini bugün de bir yoklamış. Burada halen de kanal kırılımı gelmemiş ana düşen trend tarafında. E, bu bölgenin aşılması ilk aşamada pozitif tarafa geçecek bölge bizi e, yukarıda yüz yirmi lira elli kuruş, yüz yirmi lira seviyeleri. Bu bant üstünde günlük kapanış alırsa e, Ülker için yaklaşık olarak altı aydır, beş aydır içinde bulunduğu düşüş trendinden çıkabileceğini söyleyebiliriz teknik olarak. Aşağı geri çekimlerde e, bu bölge biraz hızlı geçildiği için e, kısa kısa yüz on üç bölgesi aşağıda, onun da daha aşağısında e, yüz sekiz lira seviyesi var destek olarak takip edeceğimiz ama ana tarafta ilk aşamada yüz yirmi lira fiyat seviyesinin yukarısına atmamız Ülker tarafında önemli olacaktır. E, tekrardan görünüm pozitif olarak konuşmak için.
Peki Kardemir Diyarbakır var.
Kardemir, Diyarbakır. Bakalım.
Kardemir tarafı e, bu hafta yine bu haber akışından nemalanan sektörden bir tanesi. Pazartesi günü yine Suriye'nin yeniden inşası konusunda bu tarafta güzel primler gördük. Akabinde yine bırakmış olduğu gaplerin de kapandığı bir seans izledik e, bu üç günlük süre zarfında. E, teknik olarak elin, e, en önemli bölge yirmi yedi lira bölgesi Kardemir tarafında. yirmi yedi lira bölgesinin üstünde tekrardan bu en son yapmış olduğu dip oluşumunu yukarı tamamladığı seviye. Bunun üstünde artık e, Kardemir tarafını daha güçlü izleyebiliriz bu fiyat seviyesi üstünde. Yukarı yönelik hareketlerde e, ilk seviye önümüzdeki otuz bir yirmi seviyesi Kardemir'de direnç olarak çalışabilir. Ana direnç tarafında günlük görünümde biraz daha orta vadeli senaryo ise otuz iki seksen üstünde günlük kapanış alıp almaması e, Kardemir için önemli olacak. Bunun üstünde şayet günlük kapanış gelirse zaten bu bölge e, tarihi zirve olan bölgesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört ve e, tekrardan ziyaretimizde tekrardan üçüncü kez test edecek bölge. Bu bölge otuz iki lira yirmi kuruş bölgesi günlük periyotta e, Kardemir tutanlar veya da Kardemir almak isteyenler için önemli bir eşik noktası olarak izlenebilir.
Peki, sen bir soluklan arkadaşlar. Ben de şöyle bir şey rica edeyim sizden. Herkes bir hisse yazarsa çok sevinirim. Çünkü hani aynı anda bir kişi böyle beş hisse yazınca e, hangisini seçeceğimi bilemiyorum ama herkesin bir hissesini sorabiliyorum diğer arkadaşlara. E, haksızlık olmaması adına. O yüzden lütfen bir hisseyi seçin. Onu konuşalım. Türkiye Sigorta var.
Evet, Türkiye Sigorta'da e, yine bu haftanın güzel prim yapan hisselerinden bir tanesi oldu. E, burada teknik olarak baktığımızda günlük periyotta hemen şöyle ki aynı zamanda bankacılık sektörünün arkasında e, sigorta sektöründe de enflasyon muhasebesi kaldırdığı haberi gelmişti. Bununla beraber yine e, pozitif tarafta ilerleyen hisselerden bir tanesi Türkiye Sigorta. E, on üç altmış lira bölgesi üstünde kalıcılık sağlayabildiği takdirde ki burası bu e, seviye e, son dip oluşumunun onay seviyesi. on üç altmış üstünde Türkiye Sigorta güçlü fiyat hareketini en azından dönüş tarafındaki e, teknik alan dönüş anlamındaki hareketini yapmış oldu. Yukarı fiyat hareketlerinde en önemli direncimiz yukarıda e, bizi ilk yorabilecek ya da kar realizasyonu, e, kar realizasyonu getirecek yer e, on beş on iki, hemen arkasında da on beş doksan bölgeleri. Yani on beşli seviyelerde bir tık e, kar realizasyonu görebiliriz e, Türkiye Sigorta için ama son oluşturduğu yapıda şu an için pozitif görünümü koruyan hisselerden bir tanesi. Kısa periyotta geri çekimlerde de on dört yirmi seviyesi de geri çekimi noktası olarak da takip edilir Türkiye Sigorta.
Evet. Pekala. Hemen bakıyorum. T S K B var. Frigo'ya atlamadım bu arada.
Bakalım.
Frigo notlarım arasında sadece sıra gelmedi daha.
Türkiye Sigorta, e, pardon, T S K B tarafında da tarih fiyat seviyesine gelmiş bulunmaktayız.
Hı hı.
Orada on üç yirmi tarih e, fiyat seviyesiydi ki pazar günkü seanslar e, biz buraya test etmişiz on üç ona. E, bu noktada yeni tarafta pozisyon bakan yatırımcılar adına e, günlük periyotta on üç yirmi üstünde günlük kapanışlar gelmesi buradaki A T H bölgesinin kırılması adına teknik anlamda önemli bir nokta olacak. O yüzden yukarı hareketlerde on üç yirmi seviyesini takip etmekte fayda var. Olası geri çekilmelerde de aşağıdaki en önemli destek bandı şu an için on iki otuz beş kırk bandı önemli bir destek seviyesi olarak gözüküyor. Aşağıda on iki otuz beş on iki kırk seviyesi, yukarıda da on üç yirmi seviyesi T S K B için önemli e, teknik seviyeler olacak.
Peki Akfen G Y O var.
Bakalım Akfen'e. <clears throat> Akfen e, hemen. Akfen e, geçen hafta itibariyle ana düşen trendini test eden hisselerden bir tanesinden fiyat bu noktada geçit vermemiş. E, bu fiyat seviyesi ortalama olarak şu an için iki yirmi dokuz iki otuz bandından geçmekte. E, bunun üstünde günlük kapanışlar alabilirse Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yukarı yönlü tarafta en azından ana düşen trendini kır, kırması adına pozitif band olarak izleyebiliriz. Olası geri çekilmelerde de ilk destek noktamız, önemli destek noktamız iki on dört seviyesi. iki on dört seviyesi üstünde e, bu taraftan tepki alışları izleyebiliriz. Yukarıdaki seviyelerde de iki otuz bandı da önemli bir eşik olacaktır Akfen için.
Pekala. Bera var.
Bera tarafında da e, dip tarafında bir dip oluşumu tamamlanmış. Burada bir çanak var, bir yapı var. Birazcık daha topuya verilmiş buradaki yapı. Aşağılarda bu e, sağ omuz için destek olarak izleyeceği bir seviye, önemli bir seviye on dört altmış seviyesi. on dört altmış üstünde e, kalabildiği surette e, bu noktadaki formasyon tarafındaki hedefi tamamlamak isteyebilir. Yukarı yönlü hareketlerde de bizim ana tarafta kırılım dememiz için bu hissede on altı otuz beş bandı üstünde günlük kapanışlar alabilirse e, bu noktada e, yukarı yönlü fiyat hareketini izleyebiliriz. E, yukarıda on altı otuz on altı kırk bölgesi diyelim, aşağı bantta da e, on dört elli bölgesini destek olarak izleyebiliriz.
Peki Gesam var.
Gesan'daki yapı da Bera'daki yapıya benziyor. Yine bir dip oluşumu senaryosu var ki e, fiyatlar uzun zamandır Gesan'da yukarı yönlü e, çok hareket etmiyordu. E, burada ana düşen trend kırılımı geldi. E, bu da hatırladığım kadarıyla geçen hafta itibariyle bu kırılım gelmişti. Şu an için en önemli izleyeceğimiz teknik seviye e, bu hafta içi de hatta test edilmiş olan kırk beş altmış kırk beş elli beş seviyesi. E, bu bant üstünde kalabildiği surette e, destek olarak izleyebiliriz Gesan tarafını. Yukarı hareketlerde formasyonun tamamlanacağı seviyesi elli üç lira bölgesi. elli üç lira bölgesi üstünde Gesan tarafında en azından e, dipten e, dip çıkışının onayı diyeceğimiz bir formasyon oluşumu var. elli üç lira yukarıda takip edelim. Önemli bir direnç seviyesi olarak aşağı tarafta da e, kırk beş yirmi bandını takip edebiliriz Gesan için.
Peki Natem.
Naten tarafında yukarıda şöyle çok zikzakları olan bir hisse. Şöyle biraz da orta vadeli olarak bakacağım. elli beş elli seviyesi önemli olacak yukarıdaki seviye olarak. elli beş elli üstünde kalıcılık sağlayabilirse teknik anlamda tekrardan pozitif bölgeye geçebilir e, Naten tarafı. Aşağıki fiyat çekiminin dikkat edilmesi gereken nokta kırk dokuz seviyesi. Bu son oluşan bantta çok destek seviyeleri oluşmadığı için e, şu an en yakında kırk dokuz lira seviyesi gözüküyor. Bunun aşağısı günlük kapanışlarda biraz daha aşağı gitme isteği olabilir. Bu seviyeye e, dikkat edin. Yukarıda da elli beş elli, elli beş lira bandı üstünde günlük kalıcılık e, tarafında da Naten tarafında tekrardan pozitif bölgeye geçiş olarak izleyebiliriz.
Pekala. P L Tur var.
E, P L Tur tarafında güzel bir kırılım gelmiş. E, teknik anlamda e, ortalama fiyat seviyesi yirmi dokuz seksen. yirmi dokuz seksen üstünde daha önceki A T H seviyesini kırarak güzel formasyon oluşturmuş. yirmi dokuz seksen üstü kaldığı sürece P L Tur tarafındaki geri çekimlerde yirmi dokuz seksen yirmi dokuz elli bandı e, izlenebilir. Bu seviye üstünde kaldıkça tekrardan bu bölgede e, hareketini sürdürebilir. Yukarı fiyat hareketlerinde bu hafta içi görülen otuz iki otuz bir doksan seviyesi direnç olarak izleyebiliriz. Bu hareketin devamında ise otuz beş lira bölgesi platform turizm için önemli bir direnç seviyesi olarak takip edebiliriz.
Peki. Hazel ablanın misafiri gelecekmiş. O zaman akşam YouTube'da da mı yoksun? Hem sekizde hem dokuzda yayınlar var. Hazel abla bekliyoruz seni. Hemen bakıyorum. Froto var.
Ford Oto tarafında hemen destek seviyesi olarak en son başlayan, Eylül'de başlayan yükselen trendin desteği olan dokuz yüz yetmiş altı lira bölgesi önemli bir seviye olacak Froto için. Yukarıda geçemediği fiyat seviyesi var. Burada e, pozisyon almak veyahut da elinde pozisyon olan yatırımcılar için bin otuz lira seviyesi, hatta şöyle diyelim bin on lira seviyesi, bin lira bandı, bin on lira bandı önemli bir direnç seviyesi olacak. Eğer ki biz Ford Oto'da bin, bin on bandı üstünde günlük kapanışlar ve hatta saatlik kapanışlar alabilirsek tekrardan pozitif tarafta e, yukarı yönlü hareketler bekleyebiliriz Ford Oto için.
Peki. Kozal var.
Kozal'da bu hafta ve geçen hafta yine hareketli seanslar yaşatan, yaşayan hisselerden bir tanesi. E, son tarafta yirmi dört elli seviyesi e, bu noktada en önemli direnç seviyesi olarak izleyebiliriz Kozal tarafında. yirmi dört elli üstünde günlük kapanışlar görürsek Kozal tarafı da e, son dönemde oluşturmuş olduğu e, yaklaşık sekiz liralık hareket bölgesinde yukarı yönlü hareketin devamını getirebilir. yirmi dört elli e, yaklaşık olarak, hatta şöyle bakalım, bir yılı aşkın süredir üstünde çok günlük kapanışlar alamayan e, bir seviye. E, en önemli nokta burası Kozal tarafında. Aşağı yönlü fiyat hareketlerinde ise e, destek olarak takip edilmesi tarafta da yirmi iki yirmi, yirmi iki otuz bandı da trend desteği olarak Kozal tarafından takip edeceğimiz seviye olarak izleyebiliriz.
Pekala. C V K Maden var.
E, C V K Maden'de pay satışlarından sonra sert bir düşüş olmuştu. Yaklaşık olarak üç yüz elli, altı yüz liralardan iki yüz iki yüz elli fiyat seviyesine kadar sert bir düşüş olmuştu. E, bu noktada e, fiyatlar ha yatay banda sıkışmış durumda. Yukarı yönlü tekrardan buradaki dip senaryosunu tamamlayacağı seviye olarak biz burada üç yüz on iki lira bandı seviyesini izleyebiliriz. Eğer ki üç yüz on iki bandı üstünde günlük kapanışlar alabilirse C V K Maden tarafında bu son oluşturmuş olduğu dip yapısında e, teknik anlamda kurtulabilir. E, dikkat edeceğimiz fiyat seviyesi ilk aşamada ki bu fiyat seviyesi yakın bir seviye iki yüz yetmiş üç lira bandı. E, trend kısada oluşan son trend desteği diyebiliriz ama e, bu noktada bizi daha çok tedirgin edecek seviyede aşağı yönlü hareketlerde iki yüz otuz altı lira seviyesi e, dikkatle takip edeceğimiz bölge olarak C V K Maden'de izleyebiliriz.
Peki. Frigo var.
Frigo'da geçmeye zorlandığı bölgelere doğru yaklaşmış durumda. E, bu fiyat seviyesi ortalama olarak şu an için e, sekiz lira yetmiş lira bandından geçiyor. sekiz lira yetmiş bandı Frigo tarafında önemli olacaktır. E, bunun için günlük kapanışlar alırsa teknik anlamda son taraftan gelen yaklaşık iki yıllık e, trend tarafında yukarı yönlü tarafta e, teknik anlamda biraz daha pozitif taraftan bahsedebiliriz. Olası geri çekilmelerde de e, son başlatmış olduğu Eylül'den beri gelen yükselen trendi de şu an için e, Frigo tarafında sekiz lira yirmi seviyesinden geçmekte. sekiz yirmi üstünde e, trend sürülebilir. E, sekiz yirmi aşağısında da tekrardan teknik tarafta e, negatif bölgeye geçer Frigo tarafı diyelim.
Peki. Kim Market var.
Kim market tarafında e, ortalama dokuz yetmiş beş bandı önemli destek seviyesi ki burası e, yaklaşık hissenin iki bin yirmi dörtten sonra ve önce diye fiyatın ayrıldığı bir seviye. O yüzden dokuz yetmiş beş altı ve üstü olarak e, son surette bakabiliriz e, Kim marketler tarafına. Yukarı yönlü fiyat hareketlerinde ise bizi zorlayacak bölge e, on bir elli bandı e, direnç olarak karşımıza çıkacaktır Kim marketler tarafında.
Pekala. Doğaç var.
Doğaç'ta teknik tarafta e, çok güzel bir görüntü yok. Şu an için bir dip oluşumu tamamlandığından söz edemeyiz. E, bu noktada birazcık daha e, konsolide olmaya devam edebilir herhangi bir şekilde haber akışı gelmezse. Destek olarak takip edeceğimiz seviye iki yüz lira bandı önemli teknik seviyesi iki yüz iki yüz iki bandı ki en sonki e, test ettiği seviye iki yüz iki liraydı. iki yüz iki üstünde kaldıkça evet belki buradan bir tepki alışları görebiliriz ama e, teknik tarafta çok da dip oluşumunun tamamı söylenemez. Bunun tamamlanacağı fiyat seviyesi iki yüz otuz yedi lira elli kuruş seviyesi. Şayet biz Doğaç tarafında iki yüz otuz yedi elli üstünde bir fiyatını görürsek en azından buradaki son dipten e, çıkması adına teknik anlamda pozitif senaryoları konuşabiliriz. Aşağıda iki yüz iki yüz iki bandı, yukarıda da iki yüz otuz yedi lira elli kuruş bölgesi takip edilebilir Doğaç için.
Peki hadi son birkaç hisse daha bakalım. Türk İlaç var.
Evet, Türk İlaç'ta ana düşen trendini ziyaret edip de kıran hisselerden bir tanesi olmuş. E, bu fiyat seviyesi de şu an için ortalama şöyle bakalım günlükte.
T S K B'ye baktık arkadaşlar. Kocaer baktık.
Bizim kim e, Türkiye İlaç'ta bizi zorlayacak ana düşen trend seviyesi on yedi seksen bölgesi. Bunun üstünü günlük kapanışı alırsak e, yaklaşık fiyat seviyesi olarak bir yıllık düşen trendten kurtulmuş olacak. Ama e, bu aralar biraz da tehlikeli yerlerde geziyor. En sonki destek bandı olan on yedi otuz bölgesi aşağısının günlük kapanışlar alması bu noktada birazcık daha dikkat edilmesi gereken pozisyonlardan. Çünkü bu bölgenin altını uzun zamandır e, dolduracak fiyat hareketi yapmamış. Olası kırılımlarda da aşağı yönlü. E, Türkiye İlaç için e, ortalama on dört altmış seviyesi önemli bant olacak. Ama şu an için en sonki bölgeyi kırmış gibi gözüküyor Türkiye İlaç.
Peki e, Çimsa var ama sen Çimsa'yı açarken ben de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. T S K B'de bakıldı, Kocaer Çelik'te bakıldı. Onun haricinde zaten e, birazdan bu yayın bitecek. Bittikten sonra hem Instagram yani Allbatross Yatırım'ın hem Instagram tarafında, yarın sabah da YouTube tarafında zaten bu yayını görebileceksiniz. Onun haricinde bu akşam yirmi birde de Hasan'la olacak yayınımızda bir saat boyunca hisse konuşacağız. O yüzden buradaki hisselerinizi mutlaka akşam e, sormuş oluruz konuşamadıklarımızı. Lütfen devam etsen.
Tamam.
Tamam. Çimsa için. Çimsa önemli bir eşiği tamamlamıştık. otuz sekiz lira elli kuruş seviyesi önemsediğimiz bir seviyeydi. Bunun üstünde günlük kapanışları aldı ki haber akışları bunu destekledi. otuz sekiz lira elli üstünde kaldığı sürece yukarı tarafta fiyatlamalar tarafında e, eşik olarak görebiliriz bu seviyeyi. E, yukarı hareketlerde daha önceki A T H seviyesi olan kırk dokuz elli bandı önemli direnç seviyesi. kırk dokuz elli yukarı yönlü hareketlerde bizde olacak seviye. Daha kısa periyotlarda çünkü bu aralar birazcık daha volatilite ise, e, hacimlerin yüksek olduğu ise daha kısa bir senaryo ise Çimsa tarafında e, geri çekilmelerde kırk elli dört seviye, kırk elli seviyesi, yukarı fiyat hareketlerinde de e, yaklaşık olarak kırk beş elli kırk beş yetmiş bandı direnç seviyesi olarak takip edebiliriz Çimsa için.
Pekala. Harun Bey, e, Doğaç'la konuştuk. E, çok çok teşekkür ederim Buğra. Ağzına sağlık. Çok keyifliydi seninle yayın yapmak.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun eşlik ettiğiniz için.